Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. D G S kampımız sözel Mantık üçüncü video ile devam ediyor ve son video sözel mantıkla ilgili son videomuz bu olacaktır. Umarım sizler için faydalı oluyordur. Hemen şunu belirteyim. Birçok kişi şu yorumu yapıyor veya Instagram'dan şu mesajı atıyor. Hocam işte cümlede boşluk doldurmayla ilgili video çeker misiniz? Zaten çekildi arkadaşlar. Veya cümle oluşturmayla ilgili video çeker misiniz? Zaten çekildi kamp programında. Hepsi var arkadaşlar. Bir tek ne kaldı? Paragraf. Onları da önümüzdeki hafta içi yayınlamaya başlayacağım. Videoları çekip yayınlamaya başlayacağım. Ama bu arada şunu da belirteyim. Biraz serzenişte bulunayım. Katılım çok az. Yani belki bugüne kadar Instagram'dan şuradan buradan beş yüz kişi mesaj atmıştır. Hocam kamp yapın, hocam soru çözün. Ama soru çözdüğümüz zaman da görüyoruz ki katılım az oluyor. Belki bir şeyler bedava olunca kıymetsiz oluyor. Maalesef öyle oluyor. Paralı olsa belki daha kıymetli olabilirdi ama e, onu da bilemiyorum arkadaşlar işte. Neyse. Biz üçüncü videoyla devam edelim. Ee, iyi seyirler diliyorum size.
Evet, güzel bir soru. iki bin yirmi bir ales Sözel'de çıkan sözel mantık sorusunun eşdeğeri ve hemen başlayalım sorumuza. Bir üniversitede eğitim gören çeşitli arkadaşlar var ve bunlar yurt dışı eğitim için çeşitli ülkeleri tercih etmişler. Almanya, Belçika, Çekya ve Danimarka'ymış. Ve herkes bu ülkeler arasından üçer tercih yapmıştır ve bu tercihlerle ilgili şunlar bilinmektedir. Ben hemen tablomu kişiler üzerinden şöyle yazayım. Yine iki olasılık yapalım. Esin, Faruk. Evet, tabloyu yine iki olasılıklı yaptım. Her zaman söylüyorum, bir sorunun kaç olasılık çıkacağını bilemeyiz. Tek olasılıkta da çözebilirsiniz bunu. Ama işi garantiye almak için ve her şey daha iyi anlaşılsın diye ben her zaman iki olasılık çiziyorum arkadaşlar. Evet, herkes üçer tane tercih yapıyordu. Onları da yazayım ve her öğrenci üç farklı ülke tercih etmiştir. Esin'in birinci, Helin'in son tercihi Almanya'dır. Demek ki bunlar sıralamayla, bir sırayla pardon, ülke tercih etmişler. O halde şöyle yazalım. bir, iki, üç hızlı bir şekilde. Ve devam edelim. Esin'in birinci, Helin'in son tercihi Almanya'dır diyordu. Şöyle yazalım. Esin birde Almanya'yı, her iki olasılığa da yazıyorum. Ve Helin son sırada Almanya'yı tercih etmiş. Şöyle yazalım. Ve bir diğer ifade, bu önemli. Almanya'yı tercih edenler Çekya'yı tercih etmemişlerdir. Şimdi ülkelerimize baktığımız zaman neler var? Almanya, Belçika ve Çekya, bir tane de Danimarka var. Danimarka. Almanya'yı tercih edenler Çekya'yı tercih etmediğine göre Esin o zaman diğer iki tane ne tercih etmiştir? Danimarka, şöyle yazalım, ve Belçika.
Aynı şey Helin'in içinde geçerli. Almanya'yı tercih ettiğine göre Çekya'yı tercih edemeyecek. E, toplam üç tane tercih vardı. Diğer iki tanesi de neymiş? Onun da yine Danimarka ve Belçika'ymış. Bundan eminiz. Ve şuna dikkat edin. Belçika sadece ikinci sırada tercih edilmiştir. O halde Esin'e dikkat edin. Esin'in diğer iki, iki tanesi neydi? Danimarka ve Belçika. O halde Belçika ikinci sırada tercih edildiyse böyle. E, Belçika gitti. Geriye ne kaldı? Danimarka. Onu da demek ki Esin üçüncü sırada tercih etmiş. Bunu yazdık. Şimdi Esin'le işim bittiği için şunları siliyorum. E, gelelim Helin'e. Helin Almanya'yı tercih ettiği için Çekya'yı tercih edemiyordu. Diğer iki ülke Danimarka ve Belçika dedik. Ve Belçika sadece ikinci sırada tercih edildiği için Esin'e de Helin'e de pardon şöyle yazalım. Belçika iki ve neymiş? Danimarka. O da nereye kaldı? bire kaldı. Onu da şu şekilde yazdım. Şimdi gelelim diğerlerine. Şurayı da sildim ve geldik. Çekya'yı tercih eden tek kişi Faruk'tur. Şimdi Faruk Çekya'yı tercih etmiştir. Oraya bir geleceğiz ama. E demek ki Gürkan Çekya'yı tercih etmemiş. Gürkan neyi tercih etmiş? Çekya'yı tercih eden tek Faruk olduğuna göre bu Almanya artı Belçika artı Danimarka. Peki biz neyi biliyoruz? Belçika'nın sadece ikinci sırada tercih edildiğini biliyoruz. O halde Gürkan'a şöyle yazalım. Belçika, Belçika. E ne kaldı? Almanya ve Danimarka kaldı. Onları yazmaya gerek var mı? İsterseniz yazın. Şöyle olur. Almanya'yı birde tercih ettiyse Danimarka'yı üçte tercih etmiştir. Veya ikinci olasılığa Danimarka'yı birde tercih ettiyse Almanya'yı üçte tercih etmiştir. Yazmaya gerek yok. Burada ucu açık bırakalım ve şimdi Faruk'a bakalım. Çekya'yı tercih ettiyse Faruk Almanya'yı tercih edemeyecek. Neden? Almanya'yı tercih edenler Çekya'yı tercih etmemiştir diyordu. O halde Faruk için neyi söyleriz? Faruk Çekya, Almanya yok, Danimarka ve Belçika'yı tercih etmiş. E peki Belçika sadece ikinci sırada tercih edildiğine göre yine bu şekilde yazalım. Belçika, herkes demek ki tercih etmiş bunu. Belçika. Ne kaldı arkadaşlar? Bu gitti. Çekya artı Danimarka kaldı burada da. Yine bunları da bence yazmaya gerek yok. Çekya artı Danimarka. E biri birde ise diğeri üçte oluyor. Burada ucu açık bırakalım ve soruya bakalım. Şimdi sorularımız açılsın. Tablomuz bu kadar. Ve ilk sorumuz buna göre Faruk, Gürkan, Helin adlı öğrencilerden hangileri Danimarka'yı ilk sırada tercih etmiş olabilir? E Faruk'la ne kaldı? Çekya ve Danimarka. Tutup da bu Danimarka'yı bire, e Çekya'yı üçe yazabilirim. Yani Faruk birinci sırada Danimarka'yı tercih etmiş olabilir. E gelelim Gürkan'a. Şimdi Gürkan'da ne var? Almanya ve Danimarka. Danimarka'yı bire, Almanya'yı üçe yazabilirim. Demek ki bu da olabilirmiş. E Helin desen zaten o birde Danimarka'yı seçiyordu. Dolayısıyla doğru cevabımız bir, iki, üç yani Edirne. En üstte yazıyorum.
Edirne. Ve ikinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? A seçeneği Esin'in üçüncü tercihi Danimarka'dır. Bu kesinlikle doğru. Her iki olasılıkta da tutuyor. O halde doğru cevabımız Adana diyoruz ama diğer seçenekleri de hızlı bir şekilde inceleyelim. B seçeneği Faruk'un ikinci tercihi Danimarka'dır. E, herkes ikinci sırada zaten Belçika'yı tercih ediyordu. Gürkan'ın ilk tercihi Almanya'dır. Bilemeyiz. Bu Danimarka'da olabilir. Almanya üçte olabilir. Bilmiyoruz. Kesin değil. Ucu açık kaldı oranın. Geldik. Gürkan'ın üçüncü tercihi Danimarka'dır. Dediğimiz gibi üçüncü tercihi Almanya olabilir. Bilmiyoruz. Ve E seçeneği Faruk'un ilk tercihi Çekya'dır. Tamam, Faruk Çekya'yı tercih etti ama ilk sırada olmayabilir. Üçüncü sırada, birinci sırada Danimarka olabilir. Evet, yeni sorularımız açılsın şimdi. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Almanya toplam dört kişi tarafından tercih edilmiştir. üç kişi. Gördüğünüz gibi bir, iki, bir de şu var üç. dört olmuyor. Geldik B seçeneğine. Almanya toplam iki kişi tarafından tercih edilmiştir. Şu anda zaten tabloda görüyoruz. üç kişi tercih etmiş. Geldik C seçeneğine. Belçika toplam üç kişi tarafından tercih edilmiş. Belçika'yı tüm öğrencilerde görüyoruz. Toplam dört kişi tercih etmiş. Geldik D seçeneğine. Danimarka toplam üç kişi tarafından tercih edilmiştir. Bakalım bir, iki, e şurada var üç, bir de burada var dört. Demek ki D seçeneği de yanlış. E doğru cevabımız Edirne. Danimarka toplam dört kişi tarafından tercih edilmiştir. Zaten şu anda tabloda yuvarlak içine aldım. Toplam dört kişi tercih etmiş. O halde son sorumuzun doğru cevabı da Edirne. Pardon, son sorumuz demişiz. Bu sorunun cevabı da Edirne. Şimdi son sorumuz geliyor. Faruk ve Gürkan'ın ilk tercihlerinin aynı ülke olduğu biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İkisinde de aynı ülke ne olabilir? Danimarka olabilir. Yani bir de Danimarka varsa şöyle D yazıyorum. O halde Çekya Faruk'ta nereye kaldı? üçe kaldı. Ç yazdık. Almanya Gürkan'da üçe kaldı. Buraya da Almanya A yazalım ve hangisi doğrudur ona bakalım. A seçeneği Esin ve Faruk'un ikinci tercihlerindeki ülkeler farklıdır. Herkes ikinci sırada aynı ülkeyi tercih ediyor. Belçika. Dolayısıyla A seçeneği yanlış. Geldik B seçeneğine. Gürkan ve Hale'nin üçüncü tercihlerindeki ülkeler aynıdır. E, Gürkan Almanya'yı üçte seçiyor. Hal, Helin pardon, Hale diyecektim. Helin de üçüncü sırada Almanya'yı tercih ediyor. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa olur. Açelya, Bora, Cüneyt, Dilek ve Funda adlı kişiler T Y T, D G S ve K P S S gibi sınavlara girmişler. Şimdi kişi ürün sorusu gibi olduğu için şu şekilde yaptım. Yine iki olasılık, kişileri alfabetik gittiği için A, B, C, D, E, F diye yazdım arkadaşlar ve öncüllerimize bakalım. Kişilerden biri sadece bir, diğerleri ise iki farklı sınava girmiştir. Yani diyelim ki Açelya, bu, Bora, Cüneyt veya Dilek bunlar iki kez sınava girsin, iki farklı sınava. Sadece Cüneyt bir tane sınava girsin. Yani toplam dokuz kez sınava girilmiş. Bu önemli.
Ve ikinci öncülümüz üç kişi T Y T'ye girmiş. Hemen şu şekilde T Y T yazalım. üç kişi de K P S S'ye girmiş. Aslında burada sayılarımız ortaya çıktı. Hemen şunları yazalım. K P S S. Bunları da yazdık. E, üç kişi de neye girecek arkadaşlar? D G S'ye girecek. Biraz önce aslında söyledim. Dediğim gibi iki, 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 sekiz. Bir tane de bu girse eder dokuz tane. Bunlardan üçü T Y T, üçü K P S S ise üç tanesi de D G S'ye girmiş. Burada sayıyı bulduktan sonra zaten soru kolay çıkıyor hemen. Ve hemen bakalım. Bora ve Funda'nın girdikleri sınavlardan biri D G S'dir. Hemen şöyle D G S yazalım. D G S. Kimdi diğeri? Funda'ydı, D G S. Her iki olasılığa da yazıyorum. D G S. Ve D G S'ler gitti. İki tanesi gitti. Şimdiki öncü ne diyor? Açelya ve Dilek T Y T'ye girmemişlerdir. Bunlar T Y T'ye girmiyorsa buraya T Y T yazamayacaksam, Dilek'e yazamıyorsam T Y T'yi, e, üç tane kalanı kime yazacağım? Tabii ki Bora, Cüneyt ve Funda'ya yazacağız. Hemen yazalım. T Y T. E, elimde T Y T kalmadı. Şimdi bakın arkadaşlar. üç tane K P S S var. Bunları kime yazabilirim? Tabii ki artık Bora'ya bir şey yazamam. Dilek'e yazamam. Çünkü ne diyordu? Diğerleri ise iki farklı sınava girmiştir. üç sınava giren yokmuş. E, üç tane K P S S'yi kime yazıyorum? Tabii ki Açelya, e, Cüneyt ve Dilek'e yazıyoruz. Hemen onları da yazalım. Açelya K P S S dedik. Cüneyt dedik. Hemen yazalım. Ve Dilek dedik. İkinci olasılıkta da aynı şekilde K P S S şu şekilde eledik ve kalan D G S bir tane kaldı. O da kime kaldı? Ya Açelya ya da Dilek. İşte öncül burada işimize yarıyor. D G S ya budur. Birinci olasılık, ikinci olasılık D G S budur ve sorumuz çıktı şimdi. Evet, ilk sorumuza bakalım. Tabii ki bu soruya kolay dedik ama bu soru iki bin yirmi D G S sözelde çıkan sorunun eşdeğeri. Yani D G S'de de zaten sekiz tane soru soruyorlar. Bir tanesi kolay veya orta düzey oluyor. Diğer o dörtlüsü ise zor oluyor. Bu da kolaylarından bir tanesiydi. Ve ilk sorumuz buna göre Açelya, Cüneyt, Dilek adlı kişilerden hangileri sadece tek bir sınava girmiş olabilir? Açelya olabilir. Gördüğünüz gibi ikinci olasılıkta. Cüneyt olamaz. Bir de Dilek olabilir. O da birinci olasılıkta. Yani doğru cevabımız bir ve üç. O da ne oluyor? Denizli oluyor. Şu şekilde yukarı Denizli yazıyorum. Ve ikinci sorumuz. Buna göre adlı kişilerden hangileri K P S S'ye girmiş olamaz? Bora girmiş olamaz. Gördüğünüz gibi D G S ve T Y T var burada. E, Cüneyt kesinlikle K P S S. Dilek kesinlikle K P S S'ye giriyordu. Doğru cevabımız yalnız bir, yani Adana diyoruz ve yeni sorularımız açılıyor.
Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır? A seçeneği Açelya D G S'ye girmiştir. E gördüğünüz gibi D G S'yi burada görüyoruz. B seçeneği Cüneyt T Y T'ye girmiştir. E, Cüneyt de T Y T'yi zaten her iki olasılıkta görüyoruz. Pardon, yanlış yere bakmışım. Cüneyt T Y T burada görüyoruz. Geldik C seçeneğine. Cüneyt D G S'ye girmiştir. Bu kesinlikle yanlış. Cüneyt K P S S ve T Y T'ye giriyordu. O halde doğru cevabımız Ceyhan diyelim. D seçeneğine bakalım ne diyor? Dilek D G S'ye girmiştir diyor. Zaten ikinci olasılıkta bunu görüyoruz. Ve E seçeneği Dilek K P S S'ye girmiştir. Her iki olasılıkta da zaten K P S S'yi görüyoruz. Ve son sorumuz. Tüm kişilerin girdikleri sınavların tam olarak belirlenebilmesi için aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi yeterlidir? Ve A seçeneği. Açelya ve Dilek'in aynı sınava girdiğini. Zaten bunu biliyoruz. Aynı sınava giriyor işte. Gördüğünüz gibi K P S S'ye giriyorlar. Ama D G S'ye giren, ikinci D G S'ye giren Açelya mı yoksa Dilek mi, bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla A seçeneği olmaz. Yeterli bir bilgi değil. Geldik B seçeneğine. Açelya ve Funda'nın aynı sınava girdiğini. Şimdi Funda burada D G S'ye giriyor. Açelya da eğer D G S'ye giriyorsa ben birinci olasılığı esas alırım. Dolayısıyla kimin hangi sınava girdiğini kesin olarak bilirim. Yani şunu deriz. Eğer böyleyse B seçeneğinde belirtilen ifade varsa Açelya D G S'ye girmiştir, Dilek de sadece K P S S'ye girmiştir deriz. Her şeyi öğrenmiş oluruz. Doğru cevabımız Bursa. Aşkın Burcu ve Cihan adlı öğrenciler çeşitli illeri tanıtacakları bir proje ödevi almışlardır. Dolayısıyla tabloyu yaparken şu şekilde kişilerden yola çıkabiliriz. Hemen yazalım. A. Ben aşağıya hemen illeri de yazacağım. Alfabetik olarak gittiği için şu şekilde yazalım. Ve öncüllerimize başlayalım. Aşkın ve Cihan ikişer şehir tanıtmıştır. Hemen şöyle iki yazalım. Toplam yedi tane şehir vardı ve üç tane de Burcu'ya kalıyor. Diğer öncülümüz İzmir ve Kütahya'yı aynı kişi tanıtmıştır. Hemen şöyle yazalım. İzmir ve Kütahya birbirinden ayrılmayacak. Erzincan Aşkın tarafından tanıtılmıştır. Hemen buraya bir Erzincan yazalım. İkinci olasılığa da yazalım. Ve aşağıdan Erzincan'ı siliyoruz. Hatay ve Malatya'yı farklı kişiler tanıtmıştır. Şu anda bir şey yazamayız. Yani Hatay burada olabilir, Malatya burada olabilir. Değişik kombinasyonlar çıkabilir. Şu anda bir şey yazmıyoruz. Bu olasılığı bekletelim. Cihan Kütahya'yı ve Zonguldak'ı tanıtmamıştır. Bu da dursun. Ve son öncülümüz Zonguldak'ı tanıtan öğrenci toplamda iki şehir tanıtmıştır. Şimdi toplamda iki şehir tanıttığına göre Zonguldak'ı tanıtan kişi bu ya Aşkın ya da Cihan olacak. Ancak bize şurada ne diyordu? Cihan Kütahya'yı ve Zonguldak'ı tanıtmamıştır. O halde Zonguldak'ı kim tanıtmıştır? Tabii ki Aşkın tanıtmıştır. Cihan tanıtamaz ve ne diyor? Tekrar şuraya dikkat edin.
Toplamda iki şehir tanıtmıştır Zonguldak'ı tanıtan. Hemen buraya Zonguldak yazdık. Buraya da yazdık Zonguldak. Her iki olasılıkta da değişmedi. Zonguldak'ı eledim. Ve şu ifadeye geçelim. Hatay ve Malatya'yı farklı kişiler tanıtmıştır. Onu da yazalım. Burcu'ya Hatay dersek Cihan'a Malatya diyeceğiz. Veya bunlar yer değiştirir. Burcu'ya Malatya deriz. Hatay Cihan'a kalır. Evet, Hatay gitti, Malatya gitti. E şöyle bir ifademiz vardı. İzmir ve Kütahya'yı aynı kişi tanıtmıştır. E bu kişi kim olacaktır? Tabii ki Burcu olacaktır. Hemen onu da yazalım. İzmir, Kütahya. Aşağıda hızlı bir şekilde sadece baş harflerini koysaydık da olurdu aslında. Bunlar da gitti. Yazmadığımız bir tek Rize kaldı. O da tabii ki kime kaldı? Cihan'a kaldı. Rize. Ve tablomuz bitti. Değişenlerimiz var. Hatay, Malatya'yı unutmayacağız. Şimdi sorularımız açılsın. İlk sorumuz buna göre Zonguldak, Malatya, Rize şehirlerinden hangileri Burcu tarafından tanıtılmış olabilir? E gördüğünüz gibi Zonguldak olamaz çünkü o her iki olasılıkta da aşkında. Malatya olabilir. Şurada görüyoruz. Rize olamaz. Her iki olasılıkta Rize'yi biz nerede görüyoruz? Cihan'da görüyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız iki. Yani Bursa. Şöyle aşağıya yazıyorum. Ve bir diğer sorumuz. Aşağıdaki ikili, aşağıda ikili olarak verilen şehirlerden hangisi aynı kişi tarafından tanıtılmış olamaz? A seçeneği Erzincan, Malatya diyor. Bu olamaz. Her iki olasılıkta da Erzincan aşkında, Malatya ise farklı kişilerde. O halde doğru cevabımız Adana ama diğer seçenekleri de şimdi inceleyelim. Şöyle A'yı yazdık. B'ye bakalım. Erzincan, Zonguldak diyor. Zaten aynı kişi tarafından e, tanıtılıyordu. Geldik C seçeneğine. Hatay ve Kütahya diyor. Şurada olabilir bakın. İlk olasılık Hatay ve Kütahya, Burcu'da olabilir. Geldik D seçeneğine. İzmir, Malatya diyor. E, burada olabilir. İzmir ve Malatya. Gördüğünüz gibi her ikisi buradaymış. E, Malatya, Kütahya diyor. Yine ikinci olasılıkta Malatya ve Kütahya'yı görüyoruz. Birlikte görüyoruz. Evet, bir diğer sorumuz açılıyor. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? A seçeneği Aşkın Rize'nin coğrafik özelliklerini tanıtmıştır. Rize'yi tanıtan Cihan'dı. Bu doğru değil. Geldik B seçeneğine. Burcu İzmir'in coğrafik özelliklerini tanıtmıştır. Her iki olasılıkta da İzmir'i Burcu'da görüyoruz. O halde doğru cevabımız B seçeneği ve son sorumuz açılıyor.
Son sorumuz, tüm öğrencilerin coğrafik özelliklerini tanıttığı şehirlerin belirlenebilmesi için aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi yeterlidir? A seçeneği iki şehri tanıtan bir öğrencinin tanıttığı şehirlerden birinin Erzincan olduğunu. Biz zaten bunu biliyoruz. Yani Erzincan'ı her iki olasılıkta da Aşkın tanıtıyor. Ama bu bilgi Hatay'ı kim tanıtmış bunu bilmemiz için yeterli değil. Yani Burcu mu tanıttı Hatay'ı yoksa Cihan mı? Aynı şey Malatya için de geçerli. Dolayısıyla A seçeneği olamaz. Gelelim B seçeneğine. İki şehri tanıtan bir öğrencinin tanıttığı şehirlerden birinin Rize olduğunu. Şimdi Rize'yi zaten Cihan tanıtıyor. Bunu kesin biliyoruz. Ancak bu bilgi Hatay'ı kim tanıtıyor? Bunu bilmemiz için yeterli değil. Bakın Hatay'ı Burcu mu tanıtıyor yoksa Cihan mı tanıtıyor hala bilmiyoruz. Dolayısıyla B seçeneği de olamayacaktır. Zaten bu tip sorularda kesin bilinenlerden yola çıkmanız hata olur. Şunları silmemiz lazım. Yani seçeneklerde bize Hatay veya Malatya'dan bahsetmesi gerekiyor. Bunu da D seçeneğinde görüyoruz. Okuyalım D seçeneğini bakalım. Üç şehri tanıtan bir öğrencinin tanıttığı şehirlerden birinin Hatay olduğunu. Eğer üç şehri tanıtan kim var? Burcu. Tanıttığı şehirlerden biri Hatay'sa o halde Cihan da Malatya'yı tanıtıyor. Ve şu olasılıkta ben herkesi biliyorum. Yani kimin neyi tanıttığını biliyorum. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli olur. Bu tip sorularda dediğim gibi bilinmeyenlerden, olasılık olan bilgilerden yola çıkmanız daha iyi olacaktır. Selim ve Pelin adlı müfettişler Rize ve Trabzon illerinde çeşitli okulları denetlemişlerdir. Biz hemen şöyle bir tablo yapalım. Selim, çapraz tablo olsun. Şuraya da Pelin yazalım. Ve denetlediği okullar neredeymiş? Rize'de. Bir de Trabzon yazalım. Ve öncüllerimize başlayalım. Şu şekilde yazdık. İlk öncülümüz Pelin dört okulu denetlemiştir. Toplam yedi tane okul vardı. Bunlardan dördünü Pelin denetliyor. O halde Selim'e üç tane kaldı. Ve ikinci öncül Selim'in Rize'de denetlediği iki okuldan birisi F okuldur. Şimdi toplamda Selim üç tane okul denetliyor. E bunlardan iki tanesi Rize'de ise Trabzon'a da bir tane kaldı. Ve Selim'in toplam üç tane denetlediği okulun hangi illerde olduğunu bulmuş olduk. Ve ne diyor ikinci öncül bize? Selim'in Rize'de denetlediği iki okuldan biri F okuldur. Hemen buraya F yazdım. F gitti. Ve sonraki öncül.
B ve C okulları farklı illerde olup aynı kişi tarafından denetlenmiştir. Şu anda bir şey yazamayız buraya. Selim veya Pelin diyemeyiz. Bu bir dursun. Şöyle yuvarlak içine alayım. Diğer öncül E okulunu Pelin denetlemiştir. Şuraya E yazalım. Ama bu E nerede? Acaba Trabzon'da mı yoksa Rize'de mi? Şu anda onu da bilmiyoruz. Bir sonraki öncül. Her iki müfettişin de Trabzon'da denetlediği okul sayısı birbirine eşittir. E, Selim bir tane denetliyor Trabzon'da. O halde Pelin de bir tane denetliyor. Ve Pelin'in denetlediği toplam dört tane okul vardı. Birini Trabzon'a yazdığımıza göre üçünü de Rize'ye yazıyoruz. Ve son ifademiz, son öncülümüz. A ve G okulları aynı ildedir ve aynı kişi tarafından denetlenmiştir. Hem aynı ilde olacak hem de denetleyen kişi aynı olacak. E bunu tutup da Selim'e yazamayız. Aynı ildedir diyor. Bakın Rize'de yer yok Selim için. Bir tane yer var. E Trabzon'da Selim için bir tane yer var. O halde bunu nereye yazıyoruz? Pelin'e yazıyoruz ve nereymiş? Rize'deymiş bunlar. A ve G okulları. Evet, A gitti, G gitti. Şimdi gelelim şu ifadeye. Hani bir ifade atlamıştık ya, oraya bakalım. B ve C okulları farklı illerde olup aynı kişi tarafından denetlenmiştir. Şimdi bunu tutup da Pelin'e yazamayız. Neden? Eğer ben B ve C'yi buraya yazarsam, e, Pelin'de bir de E var. Şurada zaten söylüyordu. E, ne oldu? Toplam beş tane okul olmuş olduğu dolayısıyla olmayacaktır. Çünkü Pelin dört tane okul denetliyordu. O halde bunları kime yazıyoruz? Tabii ki Selim'e yazıyoruz. B burada, C burada. E, öğretmenim B'yi Rize'ye yazdınız, C'yi Trabzon'a yazdınız. Tam tersi de olamaz mıydı? Tabii ki olabilirdi. O halde bunların yer değiştirebileceğini de belirtelim. Her zamanki gibi ok işaretlerimiz bizim kurtarıcımız oluyor. Bunları belirttim. Yazmadığım ne kaldı? Bir tane E kaldı. Şuradan B ve C'yi de bir sileyim. B gitti, C gitti. Bir E kaldı, bir tane de D kaldı. O halde onları da yazalım. D buradaysa E burada ve bunlar kendi aralarında yer değiştirebilir. Tablomuz bu arkadaşlar. Şimdi sorularımız açılsın. İlk sorumuz, buna göre A, B, E okullarından hangileri Trabzon'da olabilir? A olamaz, kesinlikle Rize'de görüyoruz. Burada Rize'de. Peki B olabilir mi? Gayet tabii, çünkü B ve C bakın yer değiştirebilir. B olabilir. E olabilir mi? E zaten Trabzon'da görünüyor. O halde ilk sorumuzun doğru cevabı iki ve üç, yani Edirne.
D okulu için Trabzon'dadır, Selim denetlemiştir, Rize'dedir ifadelerinden hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi D okulu için Trabzon'dadır olabilir mi? Gayet tabii. Bakın burada yer değiştirebiliyor çünkü E ile. Trabzon'da olabilir. E peki Selim denetlemiş mi? Bu kesinlikle yanlış. Çünkü ister Trabzon'da olsun, ister burada yani Rize ile yer değiştirsin ama sonucunda kim denetliyor? Pelin denetliyor. Dolayısıyla ikinci ifade kesin yanlıştır. E, üçüncü ifade de doğru. Rize'de olabilir. Zaten Rize'de görünüyor. O halde doğru cevabımız yalnız iki, yani Adana. Diğer sorumuz bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? A seçeneği C ve D okulları farklı kişiler tarafından denetlenmiştir. Evet, C okulu Selim tarafından, D okulu Pelin tarafından denetleniyor. O halde doğru cevabımız Adana. Diğer seçenekleri hızlıca inceliyoruz. Bakalım hangisi kesinlikle doğrudur diyordu. A dedik ama diğerleri kesin doğru mu veya yanlış mı bakalım. B seçeneği C ve G okulları aynı ildedir. E gördüğünüz gibi C burada, G okulu Rize'de. Demek ki farklı illerde kesin doğru diyemeyiz veya yanlış diyemeyiz. C seçeneği A ve B okulları farklı illerdedir diyor. A okulu Rize'de, B okulları B okulu farklı ilde olabilir mi? Gayet tabii olabilir. Burada aynı aynı ilde gözükmüş ama B, C ile yer değiştirebilir. Farklı okulda da olabilir. Yani kesin doğru veya kesin yanlış diyemiyoruz bu seçenek için. Biz kesin doğruyu bulduk. Geldik D seçeneğine. A ve F okullarını aynı kişi denetlemiştir. A okulunu Pelin denetliyor. F okulunu Selim denetliyor. Bu yanlış ifade. Ve E seçeneği B ve E okulları aynı ildedir. B okulu Rize'deyken E okulu gördüğünüz gibi Trabzon'dadır. Dolayısıyla bu da kesin doğru diyemeyiz. Ve son sorumuz. E okulunun Rize'de olduğu biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi E okulu burada Trabzon'da görünüyor ama D ile yer değiştirebilir. O halde şöyle yazarım ben. Evet, şöyle yapalım. E okulunu buraya alalım. D okulunu buraya. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? A seçeneği Pelin'in Trabzon'da denetlediği okullardan biri G'dir. E, G okulu zaten nerede? Hemen şurada görüyoruz. Demek ki bu yanlış ifade. Geldik B seçeneğine. Pelin'in Trabzon'da denetlediği tek okul D okuldur. Bu kesinlikle doğru. O halde doğru cevabımız Bursa arkadaşlar.
Evet, bir dersin sonuna daha geldik arkadaşlar. Önümüzdeki hafta içi paragraf videolarıyla sizle birlikte olacağım. Sizinle birlikte olacağım. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip yorum yaparsanız teşekkür ederim. Hoşça kalın.